Merhaba arkadaşlar. Şimdi size nöbetçi öğrenci listesi oluşturma uygulamasından bahsedeceğiz. Bu uygulama sayesinde kolay bir şekilde nöbetçi öğrenci listesi oluşturabileceğiz. Öncelikle bir listemizin olması gerekiyor. Bu listede öğrencinin adı ve soyadının olması yeterli. Bu Excel dosyası, yani Excel dosyası şekilde hazırlamamın sebebi, bu Excel dosyası tahminim bütün öğretmenlerin elinde vardır. Sınıf listesi şeklinde. Adı, soyadı, muhtemelen numarası da bu listede vardır. Sadece adı ve soyadı kısmını oluşturarak ve bunu sisteme yükleyerek kolay bir şekilde nöbetçi öğrenci listesi oluşturabileceğiz. Hemen başlayalım. Şimdi buradan bir dosya seçmemiz gerekiyor. Hemen dosyayı yükleyelim. Nöbetçi öğrenci listesi, yani örnek liste. Hangi tarihler arasında liste oluşturacağız? Mesela ben bugünün tarihi 22.03.2014 tarihiyle okulun kapanmasına kadar, yani Haziran'ın 20'sine kadar olan tarihler arasında nöbetçi listesi oluşturacağım. Hemen bunları giriyoruz buraya, tarihleri. Daha sonra nöbet listesi oluştur dediğimiz zaman listemiz oluşuyor gördüğünüz gibi. Evet, en altta isminiz, buradan değiştirebilirsiniz. İstediğiniz ismi yazabilirsiniz. Ben Ahmet Şık olarak kalacak. Burada da hemen yukarıda da kendinize göre sınıfı değiştirebilirsiniz. Örneğin ben 5D sınıfının sınıf öğretmeniyim. 5D sınıfı nöbetçi listesi.